Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Recep-i Şerif'in 27. gecesi Allah'ın izniyle Miraç kandilimizdir. Tüm Müslümanların Miraç kandilini en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Yeryüzünde işgallerin, sömürülerin, zulümlerin bitmesine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Muhterem kardeşlerim, hiç şüphesiz İsra ve Miraç'ın bize öğretmiş olduğu dersler vardır. Bu derslerden bir tanesi teslimiyettir. O dönemdeki Müslümanların nasıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o ne diyorsa doğru söylüyordur ifadesindeki teslimiyeti bugün de biz Kur'an ve sünnet ne diyorsa doğru söylüyordur diye teslimiyetimizi izhar etmeliyiz. Hiç şüphesiz ikinci derste Mekke-i Mükerreme ve oradaki kutsal mekandır. Kutsal mekana halel gelecek hiçbir davranışta bulunmamalı. Mekke'nin öğretilerini başta nefislerimizde, ailelerimizde, çevrelerimizde mutlaka tatbik etmeliyiz. Üçüncü ders ise Miraçgâh-ı Resul olan Kudüs-ü Şerif'tir. Dolayısıyla Kudüs bütün inançların merkezidir. Kudüs Müslümanlara emanettir. Kudüs yeryüzünde iyiliğin, güzelin ve doğrunun bir sembolüdür. Kudüs Müslümanlar için olduğu kadar diğer inanç sahipleri için de önemli şehirdir. Bütün inançların ortakça yaşayabileceği medeniyetlerin tesis edildiği bir yerdir. Dolayısıyla İsra ve Miraç'ta Kudüs'ü de hatırlamalı, Kudüs'ün inanç özgürlüğüne yeniden kavuşturulması için Allah'a bu gecede dua etmeliyiz. Tekrar hepinizin İsra ve Miraç gecenizi tebrik ediyor, Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.